Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle suda açan çiçekler deneyini yapacağız. Ama önce size çiçeğimizin yapılışını anlatıyorum. Elimde bir dairem var. Dairemi ikiye katlıyorum çocuklar. Tam orta kısmından. Evet, yarım ay oldu bakın. Tekrar aynı şekilde tam ortadan yine katlıyorum çocuklar. Evet, şimdi bir tane daha katlayacağım. Evet, bir tane daha katladım. Şimdi makasımla kenarlarından oval şekilde kesiyorum şu sivri kısımlarını. Ovalleştiriyorum. Evet. Evet çocuklar. Şimdi çiçeğimiz hazır. Şimdi çiçeğimizi ben göz yapıyorum çocuklar. Evet, bir tane de ağız yaptım. Şimdi çiçeğimi tam yapraklarının üst kısmından katlıyorum. Evet, şimdi çiçeğimi uyumaya bıraktım. Ben daha önceden birkaç tane çiçek daha yaptım. Şimdi suyumu alıyorum. Çiçeklerimi suyun içine bırakıyorum. Bakalım nasıl bir şekil ortaya çıkacak. İsterseniz siz çiçeklerinizi de boyayabilirsiniz. Evet çocuklar, çiçeğim açılmaya başladı. Uyanmaya başladılar. Görebildiniz mi? Evet çocuklar, sizler de etkinliklerinizi yaptıktan sonra bana resim atabilirsiniz. Hoşça kalın.